Asa yapıyoruz. Artık hepinizin birer asa sahibi olma vakti geldi. Çünkü artık asa kullanacağımız derslere başlayacağız. Bu yüzden asalarınızı akşamki derse kadar yapmanızı istiyorum. 3 farklı evde olan malzemelerle asa yapacağız bu derste. İşte bu 3 asayı yapacağız. Şöyle göstereyim. İlk asa biraz kalın ve üzerinde altın yaldızlar var. Ağır ve sallaması kişiden kişiye göre değişir. Yani beğenenler de olabilir, rahat bulmayanlar da olabilir. İkinci asamız gümüş yaldızlı, kahverengi ve biraz daha ince bir asa. Tutma yerini özenle yaptım. Sizin de aynı özenle yapmanızı istiyorum. Tutma yeri rahat kavranıyor. İnce ve uzun olduğu için ve üzerinde böyle döner çıkıntılar olduğu için sallaması, havayı böyle içine alması ve döndürülmesi gayet kolay ve çok güzel. Ve son asamız benim favori olan asam. O da bu. Yapımı en kolay olan asa ve üzerindeki kabartmalar da çok hoş. Ayrı bir tutma yeri yok. Tamamen azalıp incelen bir asa. Çok kolay bir kullanımı var. Şimdi asa yapımına geçeceğiz ama asa yapımlarına geçmeden önce söylemem gereken çok önemli şeyler var. Bir, Profesör Buse, Profesör Buse lütfen sınav sonuçlarımızı paylaşır mısınız diye soruyorsunuz. Hayır, paylaşamam. Çünkü isimlerinizin gizliliği var. Yani isimlerinizi şöyle söyleyeyim. Mesela benim adım Astrid Lee. Ben bunu söyledim. Ve Astrid Lee ismini almayın dememe rağmen bir sürü kişi ismini Astrid Lee koymuş. Yani eğer ben puanlarınızı paylaşırsam puanlarınızın yanında isimleriniz de olacak. Ve başka bir isimle kayıt olmuş olmasına rağmen sizin isminizi beğendiği için sizin isminize tekrar kayıt olabilir. Ya da bir sonraki ay birinci sınıfa başlayacak olanlar, yani yeni kayıt yaptıracak olanlar bu isimleri beğenip bu isimleri alabilir. Yeni isimler düşünmeyebilir. Bu yüzden herkesin ismi kendinde kalsın. Şimdi size bir bilgi vereceğim. İşte şu şekilde. Yanıtı görüntüleye tıkladıktan sonra puanınızı görüntüleyebilirsiniz. Mesela bakın bu sınavdan ben kaç almışım görüntüleyebiliyorum. Ve aşağı doğru indikçe hangi sorularda yanlış yapmışım, hangi sorularda doğru yapmışım görebiliyorum. Siz de bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sıradaki konumuza geçiyoruz. Sıradaki konumuz birazcık sizi mutsuz edecek bir konu. Öncelikle şunu söyleyeyim. 6000 kişi katıldı biliyorsunuz. Şu an 6000 kişilik bir öğrenci kotamız var. Bu 6000 kişinin yaklaşık 3500-4000'i Gryffindor'da. Kalanlar da en kalabalık binadan en az binaya doğru Slytherin, Hufflepuff ve Ravenclaw. Bunu siz de tahmin etmiş olacaksınız ki bana şöyle yorumlar atıyorsunuz. Profesör Buse, bizim hiç çalışmamıza gerek yok. Zaten Gryffindor kazanacak çünkü Gryffindor'da daha çok kişi olduğu belli. Hemen size şurada küçük bir matematik işlemi yapmak istiyorum. Diyelim Gryffindor'da 10 kişi, Slytherin'de 5 kişi, Hufflepuff'ta 3 kişi ve Ravenclaw'da 1 kişi var. Siz düz mantıkla düşünürseniz kesinlikle Gryffindor kazanacak. Çünkü 10 bile alsalar, 20 bile alsalar Ravenclaw'da 1 kişi varken Gryffindor'da 10 kişi var diyeceksiniz. Ama hesaplamaları böyle yapmıyorum. Gryffindor'da 10 kişi varsa sınavları 10 üzerinden değerlendirdiğimizi düşünelim ve 10 kişinin toplamda sınavlardan aldığı puanın 80 olduğunu düşünelim. 80'i 10'a bölüyoruz Ve Gryffindor'un ortalaması 8 oluyor. Şimdi Slytherin'e geçelim. Slytherin'de 5 kişi vardı ve bu 5 kişinin toplam aldığı puanın 30 olduğunu düşünelim. 30'u 5'e bölüyoruz, 6 etti. Yani Gryffindor'un ortalaması 8 iken Slytherin'in ortalaması 8 de olabilir, 9 da olabilir, 10 da olabilir. Aynı şekilde Hufflepuff'u da değerlendirelim. Hufflepuff'ta 3 kişi var ama 3'ünün de 100 aldığını, yani 10 aldığını düşünürsek 30 bölü 3'ten ortalamaları 10 oluyor. Ve Ravenclaw'a geçiyorum. Ravenclaw'da bir kişi var ama o bir kişi videoları başından sonuna kadar atlatmadan izleyerek tam tamına 100 almış. Yani 10 olduğunu düşünürsek 10 bölü 1'den 10 olmuş oluyor. Yani Gryffindor'da 10 kişi olsa bile sınavlardan yüksek almadığınız sürece az kişi olan binalarda kazanabilir. Çünkü ortalama alınacak, yani herkesin şansı eşit. Mesela bu örnekte olduğu gibi bu örnekte Ravenclaw şampiyon oldu. Bir kişi olmasına rağmen. Evet, şimdi asıl şaşıracağınız ve büyük bir çoğunluğun sinirleneceği bir konuya değinmek istiyorum. Bugüne kadar 3 tane sınava girdiniz. Astronomi, bitki bilimi ve karanlık sanatlara karşı savunma dersi. Bu dersleri izleyenler ve sınavı çözenlerin sınav sonuçlarını aldım. Bu 3 sınavdan aldığınız sınav sonuçlarına bakarak ortalamalarınızı çıkardım. Yani şu an şampiyonluk yarışında kimin önde olduğunu, kimin geride olduğunu öğreneceksiniz ve bu biraz sizi sinirlendirebilir. Çünkü 6000 kişilik kontenjanımız var demiştim ve 4000, yaklaşık 4000 kişi Gryffindor'da demiştim. Açıklıyorum. Şampiyonluk yarışında en yüksek ortalamaya sahip olan ev 85 ortalamayla Hufflepuff. Devam ediyorum ikinci sırada 79 ortalamayla Slytherin var. Üçüncü sırada 75 ortalamayla Ravenclaw varken dördüncü sırada 73 ortalamayla Gryffindor var. Ve şampiyonluk yarışının bu aşamasında en alt sırada gördüğümüz Gryffindor ve benim de sorumlu öğretmeni olduğum ev olan Gryffindor en alt sırada ve yaklaşık 4000 öğrencisi varken. Yani demek istiyorum ki Gryffindor öğrencileri videoları başından sonuna kadar atlatmadan izlemiyor ve aceleci davranıyor ve bu şekilde hemen videoyu izlemeden sınava girerek yaklaşık 10, 20, 30 gibi puanlar alıyor arkadaşlar. Buradan Gryffindor öğrencilerine sesleniyorum. Tüm Gryffindor öğrencilerine sesleniyorum. Ben sizin sorumlu öğretmeninizim. Birinci olmanız için çabalamıyorum. Ama bu kadar sorumsuzca bir öğrencilik de istemiyorum sizden. Videoyu başından sonuna kadar atlatmadan izlemenizi istiyorum. Ve sınavlardan yüksek puan almanızı istiyorum. Ve Hufflepuff'ı tebrik ediyorum. Slytherin'i de tebrik ediyorum. Ravenclaw'lara ve Gryffindor'lara da buradan bir sinirlilik gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi asa yapımına geçebiliriz. Aşağı yukarı bu malzemelere ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi karışık bir şekilde yapmaya başlayacağım. Hangi asanın malzemeleri size uyuyorsa onu yapabilirsiniz. Ve akşamki dersimize hazır olması gerekiyor. Hadi başlayalım. İlk yapacak olduğum bir tık fazla malzemeli. İstediğiniz sayıda ama 2, 3, 4'ten fazla olsun. Şu şiş çubuklar lazım. Öncelikle bant alıyoruz. Yapışkan yüzeyi yukarıda kalacak şekilde yere sabitliyoruz. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum.
Çubukları tek tek yan yana bantın üzerine yapıştırıyorum. Hiç boşluk kalmayacak ve alt üst hizalı bir şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Yan yana dizdiğim çubukların üzerine biraz tutkal dökeceğim. Ve bantın şu kısmını çıkartarak sıkı sıkı, sert sert döndüre döndüre bu çubuklarla bir yuvarlak elde edeceğim. Burada kalan bantlarla sarmaya devam ediyorum. Bu şekilde sertleştirmiş olacağım. İlk yaptığımız asa gerçekten sert ve kaliteli bir asa olacak. Ben birkaç farklı yerinden daha sararak sağlamlaştıracağım. İsterseniz bunu yapmayabilirsiniz. Kağıt bant yerine normal bant da kullanabilirsiniz. Şimdi sıra en eğlenceli kısma geldi. Alüminyum folyo. Bu asanın olmazsa olmazı alüminyum folyo. Çünkü alüminyum folyo ile şekil vereceğiz ve alüminyum folyo ile kaplayacağız asamızı. Alüminyum folyo ile çalışırken uygulamamız gereken en önemli şey sıkı sıkı sarmak. Çünkü sıkı sıkı sarmazsak daha sonra açılmalar olabilir. Açılmalar olmaması için her sardıktan sonra şöyle sıkıştıra sıkıştıra ilerliyoruz. Aynı zamanda alüminyum folyo asamızın üzerinde dokuların olmasını sağlayacak. Bu yüzden benim en sevdiğim özelliği bu alüminyum folyonun. Altta kalan bir parça oldu bende, onu kesiyorum. Şimdi alüminyum folyolamaya devam edeceğim ama şu şekilde. Asayı buradan tutacağım için burasının biraz daha kalın, burasının ince olmasını istiyorum. O yüzden burayı kalınlaştıracağım. Yani sadece buraya alüminyum folyo saracağım. Ve buraya da birkaç tane alüminyum folyo sararak ucunu sivrilteceğim. Bunun için şöyle yapıyorum. Alüminyum folyo alıyorum. Sadece alt kısmını sarıyorum. Daha sonra bir alüminyum folyo daha alıyorum. Şu şekilde katlaya katlaya inceltip kalın bir şerit haline getiriyorum. Bunu tutacağım yerle asanın ayrım noktası olarak buraya sarıyorum ama sararken döndürüyorum. Biraz daha sert ve dokulu bir görüntü olsun diye döndüre döndüre sarıyorum. Daha sonra zaten üzerini boyayacağım için bantla kaplamalar yapabilirim. Burayı bantla asama sabitliyorum. Güzel bir ayrım noktası oldu bence. Şimdi ucunu inceltmeye gelelim. Ben asanın şu kısmının da biraz şekilli olmasını istiyorum. Bu yüzden şekiller yani kabartmalar için bu asada yine alüminyum folyo kullanacağım. Başka asalarda farklı kabartma teknikleri göstereceğim. Çok eğlenceli ve kolay teknikler. Şimdi ben yine bunu inceltiyorum. İnce bir şerit haline getiriyorum. Ve yine döndüre döndüre kullanacağım. Buralarda şu şekilde kabartmalar olsun istiyorum. Bunları buraya yine bantla sabitliyorum. Bakın şurası böyle çıktı. O yüzden bunu da buraya bantla sabitliyorum. Yeterince kalın oldu tutma yeri de.
Ve artık boyamaya geçiyorum. Akşam büyü dersinizde bu asalarınızın yanında olması lazım arkadaşlar. Şimdi sıra boyamada. Boyama en eğlenceli kısım. Renkleri karıştıracağım önce. Biraz kahverengi ve biraz sarı. Çok az da altın rengi ekleyeceğim. Ve daha sonra metalik renk vermesi için şöyle metalik renklerim var. Ben ilk asamızı kahverenginin üzerine altın metalikli yapacağım. Siz de bu toz boyalar yoksa sadece altın renkli boyayla da yapabilirsiniz. Yoksa metalik olmasını istemiyorsanız sadece renkli bir asa da yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Biraz kahverengi. Karıştırıyorum. Bakalım nasıl bir renk olacak. Beklediğimden çok açık oldu. Biraz daha kahverengi ekliyorum. Böyle bir renk karışımı elde ettim. Şimdi boyamaya geçiyorum. Boyadan hiç kaçmadan asamı güzelce boyuyorum. Benim boyalarım biraz sıvı olduğu için sulandırmaya gerek kalmadı. Ama eğer boyalarınız biraz katıysa boyayı değil de fırçanızı sulandırabilirsiniz ama çok az. Çok fazla sulandırmayın. Kuru bir fırçayla toz altın boyaya bandırıp bu şekilde asamın üzerine sürüyorum. Hem biraz fırça darbeleriyle hem de altın toz boyayla birlikte bir doku oluşturmuş oluyorum. İlk asamız hazır. Şimdi bunu kurumaya alıyorum. Kuruduktan sonra bakacağız bakalım nasıl bir asa olmuş. Sıradakine geçiyoruz. İkinci asamız ilkine göre biraz daha kolay. Çünkü burada kullanacağımız malzemeler bir tane kağıt, ya iki kağıt da olabilir. Daha sonra karar vereceğiz kalınlığına. Ve bir bant. Ve bir ya da iki tane çubuk. Bantı alıyoruz. Bu şekilde yarısı kağıtta yarısı yerde olacak şekilde kağıda yapıştırıyoruz. Daha sonra kağıdı kaldırıyoruz bantla birlikte. Yani bantın yapışkan yüzeyi bize dönük olacak. Daha sonra yapışkan olan kısma çubukları yerleştiriyorum. Ben iki tane çubukla yapacağım. Siz bir tane çubukla da yapabilirsiniz. Daha sonra şu bantı bu şekilde sarıyorum ve döndüre döndüre kağıdı sımsıkı sarıyorum. Ben şu an aklımda kalmasın diye denedim. Denedim ve görmüş oldum. Kesinlikle bir çubuktan yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani bir çöp şişten yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben iki taneyle yaptım. İstediğim gibi bir yuvarlaklık elde edemedim. Daha çok yassılık elde ettim. Bunu istemiyoruz. Bantla bu şekilde sağlamlaştırıyorum. Fazla kalan bantları da keselim. Bundan sonra size kalmış. İsterseniz bir kat daha kağıda sarabilirsiniz. Böyle bir inceliğe okey derseniz bu incelikte de kalabilir. Ya da altını kalınlaştırmak, üzeri ince kalsın isterseniz o da olabilir. O yüzden ben altına bir kat daha saracağım. Ama alüminyum folyo hepinizin evinde vardır. O yüzden ben alüminyum folyo ile saracağım. Ama eğer isterseniz ve alüminyum folyonuz da yoksa evde, o zaman buradaki kalınlaştırmak istediğiniz kısmı yine kağıtla kalınlaştırabilirsiniz.
Şimdi buna biraz doku vereceğiz. İsterseniz sıcak silikonla, isterseniz mumu eritip, yani mumu yakıp mumdan damlayan damlalarla da yapabilirsiniz. Ben bunu bir sonrakinde yapacağım. Şimdi hazır sıcak silikonum varken ve ısınmışken onunla yapacağım. Öncelikle şunu da etrafını bir daha geçmek istiyorum. Mumla yapacağım kabartma zaten gelişi güzel olacağı için ben bunu da döndürme mi yapsam diyorum acaba? Evet, döndürme yapabiliriz. Şuradan başlıyorum. Asamı döndüre döndüre sıcak silikon sıkıyorum. En yukarı kadar bu şekilde kabartacağım. Bu şekilde silikon sıktıktan sonra kurumasını bekliyoruz. Bu burada bu şekilde kururken biz de rengimizi hazırlayalım. Ben bu asanın biraz daha turuncumsu bir kahverengi olmasını istediğimden biraz turuncu katacağım. Bakalım nasıl bir renk çıkacak ortaya. Biraz da bej pembe katacağım. Evet, yeterince istediğim bir renk oldu. Bakıyorum silikonlarım kurumuş mu? Evet, kurumuş. O zaman boyamaya başlıyorum. Tadam! Bu da tamam. Ay, bu çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Buna dediğim gibi metalik süsleme yapacağım. Yansımasının metalik olmasını istiyorum. Özellikle de şu döndürme yerlerine yapacağım. Bunu da yaptığımıza göre tutarken elimden dolayı boyaların bazı yerleri çıktı. Oraları da düzeltiyorum ve bunu da kurumaya alıyorum. Şimdi sırada en basiti ve hepinizin en yapabileceği 3. asaya geçiyoruz. Bu asa için ana malzememiz sadece kağıt. Bir kağıdı alıyoruz ve incecik kıvırarak başlıyoruz. O kadar ince kıvırıyoruz ki şöyle köşesinden kıvırmaya başladık. Bu kadar incelikte. Bu şekilde kıvırdıktan sonra bantlıyoruz. Bant en büyük kurtarıcımız. Şimdi bu yaptığımız iskeleti, yani asamızın iskeleti bu. Bunu bantlaya bantlaya sabitliyoruz. Bu arada hiçbir yere ayrılmayın. Çünkü bir tane daha asa yapmaya karar verdim. Bu da çok kolay. Eğer elinizde kağıt yoksa, yani imkansız gibi bir olay, ama kağıt yoksa yapabileceğiniz başka bir asa daha söyleyeceğim. Bu arada bu şu an bu kağıtla yaptığımız asa içlerindeki en dayanıksız asa, en sert olmayan asa ama yapımı da bir o kadar kolay olan asa. Çünkü bakın direkt kalından inceye gidiyor. Diğerlerinde bu şekilde bir form verememiştik hatırlarsanız. Şu ucunu da sivriltelim ve bantlayalım. Kalından inceldi. Burada bir el tutmalık yapmayacağım çünkü bu form çok güzel bir form. Direkt böyle kalından inceye gelen bir form. Az önce katladığım gibi katlarsanız gerçekten o kadar güzel bir form oluyor ki Bu forma bayıldım demek istiyorum. Ve şimdi söylediğim diğer bir dokulama yöntemine geçeceğiz. Masamız kirlenmez sonuç olarak mermer ama yine de ben kirlenmesin diye, belki çıkarmam zor olur diye orada yapmayacağım. Mumumu yakıyorum. Ve daha sonra şu şekilde tutarak mumumdan akan damlaların, şöyle tutalım biraz daha. Uzun bir mum kullanmanız lazım. Dikkatli olun. Yanıcı olan şeylerin yanında yapmayın. Bu şekilde kaçırmamaya da <laughs> özen gösterin akan damlaları. Gördüğünüz gibi dokulanmaya başladı. Şimdi böyle çevire çevire aynı şekilde damla damla damlatacağım. Üfleyerek anında dondurabiliyormuşuz arkadaşlar. Onu fark ettim şu anda. Çünkü damlalar bantın üzerinden direkt yere akma pozisyonuna geçiyorlar ve biraz fazla sallayınca direkt yere düşüyorlar. O yüzden hemen üflüyorum. Silikon gibi beklememize gerek yok, zaten anında kurudu. Şimdi bunu boyayacağız. Ben bunun biraz daha açık ton olmasını istiyorum. Bu yüzden biraz daha bej pembe kullanacağım. İki tane zaten koyu kahverengi yaptık. Şimdi bunun biraz daha açık olmasını istiyorum. Ve bu sefer ben içine metalik boya katacağım. Dışını metaliklemeyeceğim. Biraz pembe metalik boya katıyorum. Biraz daha kahverengi. Bence güzel açık bir renk oldu. Şimdi boyayalım. Ve üçüncü asam da hazır. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğim. 3 tane ev yapımı asa. Şimdi bunların kurumasını bekliyoruz. Evet, videonun başındaki size azarlayışımdan dolayı özür dilerim. Ama bu azarı hak ediyordunuz çünkü Gryffindor olarak 4. sıradasınız ve kendinize çok güvendiğinizi görüyorum. Yorumlarda diğer binalarla kavga ettiğinizi görüyorum. Ve hatta ben 100 aldım, ben 100 alacağım, çok kolay bir dersmiş dediğinizi görüyorum. Ama en düşük puanları siz alıyorsunuz. Lütfen kendinize bir çeki düzen verin yahu diyorum. Ve asalarımız. En beğendiğiniz asa hangisi oldu? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda hangisini yapacaksınız bunu da söyleyebilirsiniz. Bu akşam Profesör McSuzy ile büyü dersiniz var. Büyü dersinize gelirken yanınıza bu asalardan yaptığınızı almayı unutmayın. Ayrıca annenizin kalın, yani yaklaşık 10, 11, 12, 15 numaralarındaki şişleri varsa o şişleri de kullanabilirsiniz. Üzerine herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ya da isterseniz bu 3 asadan birini yapabilirsiniz. Haftaya astronomi dersinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.